Hala nereden geldin karı?
Şehir hayatından bıktı, mağaraya yerleşti. Her bir taşı eliyle oydu, kendine ev yaptı.
Peki bu mağarayı siz mi oydunuz?
Evet.
Ne kadar zamanda?
36. yıla girdim.
36 yıldır devam ediyor mu çalışmalar?
Devam ediyorum içeride odaları falan. Su.
Duvarlara motifler işledi, havuz yaptı. Yaptığı havuz adeta bir dilek kuyusuna dönüştü.
Ben oydum burayı baksana.
İçinde paralar da var.
Para çok.
İnsanlar dilek mi diliyorlar burada?
Evet.
Nil Sezer Seyr-i Alem programının bu defaki konuğu kendine özgü yaşam tarzıyla dikkat çeken Mersin'in Gülnar ilçesinde yaşayan Mustafa Öztürk oldu. Öztürk tam 36 yıldır Menekşe Mağarası'nda hayatına devam ediyor.
Evet, Mustafa amca burada tamamen teknolojiden uzak bir yaşam sürüyor. Televizyon yok, telefon yok.
Tabii çekmez.
Ama radyo var.
Radyo çeker, haber alacağız canım.
O kadar olsun değil mi?
Geçimini mağara girişinde açtığı çay ocağı ve marangozluk yaparak sağlayan Mustafa Öztürk, renkli kişiliğiyle de çok seviliyor.
Halan gibi ne yapan orada karı?
Gel aşkım. Koş. Ne yapan burada be dedi. Ben de güle güle hoş geldiniz dedi.
Öztürk'ün hayli dikkat çeken bir özelliği de var. Dokunduğu ampul ışık saçmaya başlıyor. Bakın Nil Sezer'i nasıl da fotoğraf çekerken gülümsetiyor.
Şurada dur. He, şöyle. Az daha öne gel.
Denizin dibinde haçım.
Bak hanımefendi, beğenmezsen atıver. Hoş geldin, güle güle.